Yürümeydi. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız elhamdülillah iyi, iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Dün Rümeysa bizdeydi. Onda sobayı yakmış. Sobada tütmüş arkadaşlar. Tavanı da kararmış, silmiş. İlle boya baba, ille boya baba tavanımı. Ben iyice kiniktim buna diyeyim. Ondan sonra eşim de şöyle boya getirdi arkadaşlar. İlyene de koyduk. Ben de dedim eşime git boya dedim arkadaşlar. Yarın bu da geldik. Boya yapıyor arkadaşlar. Eşim de diyor ki şimdi diyor çok eleştiri olur diyor. Ben de diyorum olursa olsun diyorum, örelim diyorum. Kış günü diyor boyam olur diller diyor. Sadece biz tavanı boyuyor arkadaşlar. Başka bir şey değil.
Gördün mü bak
Ne? Ne?
Ondan sonra tavanı şurası şu köşe karardığı için
Çıkmaz bu.
Sileyim mi?
arkadaşlar şurada kararmış.
Montun
Sileyim mi?
Ondan sonra silmiş.
çıkmaz da.
Onda iyice dedi yağlandı dedi. Babasına o da dedik. Karım biz de dedim boya şiit. Ondan eşim de arkadaşlar burayı boyuyor. Dün Rümeysa bizdeydi. İşte sobada yazar tüttü mü ne oldu esincik. Buraya geldik. Boya yapıyor can dostlarım. Rümeysa da yemek hazırlıyor. Bunu da salmadı. Onlar buraya gelsin. Serhat gel dedi. Hem sen boya dedi. Hem burada yer içerik dedi arkadaşlar. Bugün biz buradayız. Eşi de Antalya'da çalışıyor Rümeysa'nın. Benim damat Antalya'da çalışıyor arkadaşlar. Soranlar var. Antalya'da. Şöyle temiz olsun. İşte benim gibi bu da bir şey oldu mu kızıp duruyor. Karardı mı iyi olmuyor. Öyle bir gelen giden oluyor. Boya var bir de. Boya da vardı evde. Hazırı da arkadaşlar. Osman ablam kalp göndermiş. Teşekkürler Asuman ablacığım. Kalplerin için çok teşekkür ediyorum. Ay. Ne oldu eşim anlat bana.
Yok hala böyle hazırlıksız iş elbisesine gelirsen
<laughs>
montun battı, üstün başın battı.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz bu. Kaliteli boya çıkar mı?
Hmm. Rümeysa bir kazak borçlusun.
Kime dedim ben?
Kime dedim dedi.
Tamam diyorum ya.
<laughs> Şu bu yanı boyandı mı? Kanepeyi o yana çekelim.
O yanını boyadım da şu yanını var.
Tamam, ilyanı çekelim.
Onun çekilecek o.
Şu kararan yerlere iyi sürt, tamam, kalanı aramaz.
Canım.
<laughs> Tamam diyor.
Vallahi ben yine boyarım onu.
Ha bu. Siz benim eşimi niye yoruyorsunuz?
Sen yormuyor musun?
Ben yordum da sen anam. Yoruyorum da.
Nasıl çekeceksin şimdi? Yarın çekin bak.
Ha, bu dedi ki beni dir niye yoruyorsun dedi ben. Sen dedir yoruyordur, ben ne yordum? Sırtını al da beni gezdirme dedim. <laughs> Kızım da bir yandan yemek hazırlıyor. Kızım da kızım. Her şeyin üstesinden gelen kızım. İşinin, gücünün. Şöyle bir de ciğer pişireceğim arkadaşlar. Of.
Onu ben yapmam, kendin yap.
Tamam. Niye?
Ben bilmem ama.
Anam soğan doğra, sarımsak doğra. Onları öldür. İçine de ciğeri at. Kavur güzelce Nazım.
Haşlanacak mı o?
Hayır hayır. Ben yaparım anneciğim. Sen elleme, tamam.
Tamam, onu da sen yap da sen de yiyelim.
Tamam kızım.
Pilav benden, nohut benden.
Tamam anam. Şu kanepeyi çekelim de.
Tamam, dur şunun suyunu dökeyim de.
Tamam.
Bir şey dursun.
Şöyle karlar daha duruyor arkadaşlar. Bugün bayağıcık şeydi de kalktı bayağı bir. Şöyle. Karlar bayağıcık kalktı. Bugün daha iyi eridi karlar. Nasıl bir görsen hep su. Eridikçe çatıdan şeyden balgam oldu. Aman yağsın, aman yağsın. Bereket, bereket. Allah bereket arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle ben ciğer kavuracağım. Soğanımı kavurayım. Ondan sonra şöyle soğan sarımsak yapacağım arkadaşlar. Sarımsağımı soydum, soğanımı soydum, yıkadım. Soğanım neyim arkadaşlar, aman diyeyim bunu da eleştirmem. Yıkamadın, yapmadın, gitmedin, iyilemedin değil. Bir tane Hediye Avcı var. Bir tane de ne? U S S U R mi ne? Onlar var. İkisi var hele bir. Benimle yarışan, dövüşken, çekişken. Kızım da kızım de, gelinim diyeceğime kızım de. Ya gelinimin yeri ayrı, <clears throat> kızımın yeri ayrı. Ondan sonra herkesin yeri ayrı.
Baklavayı kız gelinine yapaydın hediye öyle diyor. Ya kızım geldi şu oradan, biz baklava bile şişinde değildik ki. Kızım dedi anne baklava yapalım mı dedi. Ben de yapalım dedim. Poğaça yapalım dedi, açma dedi. Tamam dedim, yapın. Yiyin için dedim. Kızım yapsa ne, o gelinim yapsa ne, ben yapsam ne? Yani size ne bir de, sana ne? Hediye Avcı sana ne? Dönüşkencisin, bir de Üser var. E, U, M, U mu ne? O. Dönüşkensin. He gelinle biz günde dönüşüyor. Ondan sonra da kızıma geliyor sıra. Günde Allah'ın günü. Bak bu yön dönüştük, yarın da sıra. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Birini bitiriyor, birine başlıyor. Birini bitiriyor, birine başlıyor. Allah'ım. Ekmek çarpsın yer. Neyse. Ben o konuyu kapatacağım, açmayacağım. Sen yaz dur. Hediye Avcı sen yaz dur. Sen yaz dur. Sen o dediğin şu kulağımdan giriyor. Bir kulağımdan çıkıp gidiyor. Neyse açık kavrulsun da. Şu sarımsağımı ben devam edeyim. Soyayım, yıkayayım. Ya arkadaşlar dün kızım geldi. Ondan sonra oturuyorduk. Anne baklava yapalım mı? Şeye bakıyordu. Hatta bir şeyin videosuna bakıyordu bu. Gülpınar'la şey var ya, neydi kız, sinirimden onu da unuttum. Vallahi ismini de unuttum. Neydi? Gül Hanım'ın videosuna bakıyordu Rümeysa. Yine sarımsağımı yıkayayım. Onun videosuna bakıyordu. Ondan sonra açma poğaça yapmış. Gül'ün ev hayatı. O poğaça yapmış. Anne biz de yapalım mı dedi. Ben de yapın yiyin dedim. Canınız istiyorsa dedim. Oğlum da vardı. O da dedi yapın da yiyelim dedi. Ondan sonra eşim de gitti malzemesini aldı geldi arkadaşlar. Yaptılar, ittiler, iyilediler, yediler, içtiler. Ondan sonra bunda ne var yani? Kızım yapsa ne, gelinim yapsa ne, ben yapsam ne? Hediye Avcı'ya diyorum sana ne, sana ne oluyor da? Sana ne oluyor yani? Bunlar iki bacı gibi geçiniyor, gidiyor. O buraya gelirse o burada yapıyorlar. Bize gelirse biz de yapıyoruz Rümeysa. Benim gelinim de yapar, poğaçamı da yapar. Her şeyimi de yapar. Ha, yapmasa bile vallahi dükkanda dolu. Ha, hazır yerim. Hazır yerim. Yapmasın vallahi. Benim gelinim yapmazsa hazır vallahi dükkanlarda dolu, bimlerde dolu. Şey yiyeceğime, elden yiyeceğime satı yerim.
Bir tane git vallahi iyice bıktı şu hediye avcı. Canıma doyurdu. Nasıl hediye avcıymış da nasıl neymiş de ne değilmiş. Rümeysa, şöyle bir bakalım yarım çekiyor mu? Ben şeye koydum ya. Bana bak bakayım bir.
He.
Ha, iyi.
Şu şey çek onundan çöpü. Tamam.
Yo, ona kabukları donduruyorum onun için. Şöyle pirinç pilavı yaptık. Ben diyorum ya ciğer pişiriyor arkadaşlar. Ayağımı da çekti. Şöyle ciğerimi de pişireyim. Burada da pazartesi günü çok büyük sürprizim var size arkadaşlar. Pazartesi günü görüşecek sizlerle. Çok büyük sürprizim var. İnşallah kurban olduğum Allah'ım. Pazartesi günü. Pazar nem değil bak, pazartesi günü çok büyük sürprizim var. Sizlere. Ha. Pazartesi günü hazır olun. Hı. Bu soğanlarımız ısır kavrula dursun. Babası da ev boyadı arkadaşlar. Tavanı boyadı. Ev değil yani, duvarlar değil. Sadece tavanları boyadı. Ondan sonra o da Mesulemi getirmeye gitti. Çocukları almaya gitti. Serhat'la Mesul'e getirmeye gitti. Ondan sonra Rümeysa da evin altını üstünü siliyor. Ondan sonra evini serecek. Tütmüş, nasıl tüttüyse ne bileyim, kömüre atmış herhalde, o da bunalmış. O da tütmüş. Kar alınca o da benim gibi şeye kinikir durur. Vallahi kinikir durur benim gibi. Sıdalı. Ay anam ay. Şöyle bir su alayım arkadaşlar. Zaten açacak ciğer varmışmış. Onda da hani ben ciğer pişirmesini pek bilmiyorum dedi. Hey!
Nohut niye var yine? Nohut niye koymuşlar?
Ne diyor?
Düdüklünün kokusu diyor da.
Ha. Sen ne iş görüyorsun ya?
Oturuyor.
Ha?
Ne öreyim anam?
Abu? Oturuyorum diyor bana. İyi canım otur, ne öreceğim, o da bir iş.
Oturma da bir iş. Ya ben gelinimle niye kavga edeceğim? Ben kızımla niye kavga edeceğim? Benim gelinim geleli 2 sene olmuş.
Ortaladın ya.
Ne?
Nasıl yapayım?
Şey gel 2 sene olmuş. Ben niye kavga edeyim? Niye kavgaşalık olayım? Niye şey olayım? Konuşan, işini beceren. Şey mi oluyor? Kavgacı mı oluyor yani işini beceren, konuşan? Ha şöyle salak olsak, salak, işini beceremiyor. Ondan sonra bir şey yapamıyor diyeceğim. Onu da diyeceğim. Onu da diyeceğim, demeyeceğim, onu da diyeceğim. Şimdi kırılır mırılır. Heh. Şöyle bak nar nar. Bir şuraya da sileyim şöyle bir.
Tamam, şuna suyu.
Sileyim de öyle bir yağlı olur şey.
Tamam.
Hani bir şey yok da su yok. Sıcak şey ıslak mendil.
Yok. Köpüklü.
Mustafa.
Şeyler o kirde. Yıkadım da.
Mustafa da der ki dayı ben de seni seviyorumdur.
Yağcı, ebesiydi.
Senin gibi mi?
İşte babaannesi mi? Ama kız babaannesi, anneanne diyeceğim kız.
Anneannesi.
Ay şey, şaşırdım baba şey, Necla Hira'yla şeye gidiyor aklım.
Oo, selamünaleyküm profesör. Ha, şimdi oldun dört göz.
Kim olan?
Niye? O iki gözü nerede aktıracaksın altıncıyı?
İşim gücüm burada.
Evet arkadaşlar şöyle yemeğimiz hazır.
Ha. Dün işte Cuma'dan sonra onu defnettik.
Ondan sonra oğlum saat kaça mı geçti?
Buyur.
5.
Yo da yarın gideceğim abi. Bugün de Aksaray'da Rümeysa'nın oraya geldim. Evi boyanacakmış, tavanı islenmiş, ona geldim. Hiç vaktim olmadı. Aksaray'dan geldim.
Bekle hadi.
Ne gayrı nasip olursa yarın da oraya varacağım.
Bunlar ne? Şunları.
Bekle.
Mesule şunu bir çekele bak, tavana bakıyor.
Tamam olur. Aleykümselam söylerim.
Kız bu nasıl ağır olmuş bu? Kolum ağrıdı vallahi.
Ne Mustafa?
Al.
Ne tutuyorum?
Şunu tut da çek.
Bir de nohut var işte. Nohut yemeye geleceğim.
Tavanları gördün mü?
Gelin burada.
Tavanları gördün mü?
Aha.
Beni diyor o.
Aa, bu da burada.
<laughs> Ne oluyor abi? İyi olur, otur bakalım, ne öreceğim ama. Parayı kırıyorum, bir de şunu götür de Mustafa'yı.
Amcam çıktı.
Arama ya, arama, dur Ferhat git. Ekmeği yesin de ondan sonra konuşsun. Ramazan abi. Benim de.
Geldi Cemil Bey bak. Bak Cemil Bey geldi. Ben diyorum ki onun ekranı diyorum beklemeye geçti. Cafer mi geldi? Bizimkilerde Cafer var diye Cemil balkondan çağırıyor. Cafer nerede kaldın diyor. <laughs>
Anam benim, bu da tavanlara bakıyor kız.
Ha, bak
Tanıyamadı.
Anam kız ben ne öreyim kız, bu çocuğu ben ne öreyim kız.
sofra hazır. Nohut, turşu, pilav.
Baba. Bura bizim değil mi kızım? İyi.
Demir'e diyorlar değil mi? <laughs> Ben de aynıyım. Sen bizden iyisin.
Yo şimdi getir eti de getir.
Sen rahat adamısın.
Ne başla?
Yanar yanar.
Kuzum.
Ah.
Annem.
Aman dursun ya.
Al kız al.
Orada iç.
İç orada al.
Dayı şimdi Anneanne.
Soğan soğudu mu da? E kuzum.
Anne bu Türk kahvesi gibi değil. Nasıl bu?
Diyorum da içmiyor.
Git ya işime aman git.
E kızım. Ne anam?
Anneanne. Anneanne. Yapmak var.
Senin bir gelinliğini görsen bana yeter kızım.
Sen bir de gelinliğini mi göreceksin, yaşayacaksın?
Gelinliğini bir görebilsem. Ya Rabbim Allah ömür verdi.
Şunu ver anne alalım mı?
Ömür verdi ya Rabbi de şunun şeyini göreyim.
Gel bakayım kızım gel. Gel anam gel. Gel kızım.
Oradaydı.
Benim orada mı?
Gel anam gel.
Bu ne?
Anam kurban olayım diye anam gelmesin kız. Bu nasıl gelmesin kız? Kız bu nasıl giymesin kız?
Sen niye gittin anam sen?
Kız bu nasıl giyemesin? Nasıl giyemesin kız?
Rümeysa'nın bu tavanını boyadım arkadaşlar. Mutfağını da boyadım. Mutfağının tavanını. Bu hengamede onu da ortadan kaldırdık. Ne kuzum?
Yemeğimizi de içtik, çayımızı da içtik.
Anneanne.
Kahvemizi de içiyoruz.
Ha, biraz da burada yolcuyuk.
Anneanne. Anne onu buraya oturttu.
Oturtur.
Oturamam oğlum, oturamam. Otur hele.
Otur.
Bir şey var gözünde, otur.
Bugünümüz de böyle geçti.
Haydi.
Aksaray, bura derken saat 10'a geliyor aşağı yukarı.
Onu zaten babası.
Hey.
Yavaş yavaş.
Pazartesi günü gidecekti.
Bakalım nasip olursa, ömrümüz yeterse, Allah sabaha çıkarırsa.
Anneanne haydi oy.
Ne diyeyim?
Mustafa.
Anneanne.
Mustafa.
Anneanne yatıktı.
Yo yo oğlum oraya yatma.
Hadi.
Mustafa.
Benim kızım, benim kızım, kızım.
Ben buna ne kızım?
Çayımızı içtik, kahvemizi içtik,
Ya ne diyeyim ya ya?
Oğlum de.
yemeğimizi yedik.
Dikli.
Ha sidikli kızım.
Sağ olsun, sofrası bol olsun, ellerine sağlık.
Aman. Sen de gönülüyorsun battanisinde oturuyor.
Hadi ben üstü.
Anneme de araba aldık.
Sus.
O pazartesi. Büyük sürprizimiz pazartesi.
Serhat sürprizi kaçırdı.
At arabası alardık.
El arabası.
Hele.
Dur kahve dökeceğim bak.
Dur kahve var.
Ne o?
Halil sen ne yapmaya çalışıyorsun oğlum?
Şunu açamıyor.
Şarjlı araba almış ya askerden.
Ben açarım.
Askerden mi?
Şey Bluetooth'lu şey diyor ya müzikli.
Şarjlı. Ne o? Ses bombası mı?
Aman lan he.
Onu kaldırdım.
Sürprizi bu arkadaşlar, Serhat'ın araba aldık. Nerede kızım?
Onu kaldırdım ben.
Açayım.
Ne bu getirdi bakardı.
Kaldırdıysan bana ver de ben dinleyeyim evde.
Anası da diyor.
Mesela ben dinlemiyorum mu?
<coughs> Dinlemiyorum kaldırdım diyor.
Şimdi aman öğrendim şurada müzik mi dinle?
Şimdi değil canım şurada dursun.
Tamam mı? Orada oralarda işte.
Bu getir.
Anası da diyor bana ses bombası alacağım ama şu öbür arabalarda kaldırdı diyor.
Ha, hala bir getirelim.
O da o arabalarda bağlı
Aman
Allah anne, Allah neymişsin
alamam diyor.
900 bin milyona ne araba?
anne.
Kaç?
900 milyar.
900 milyar.
Ha.
Aman inşallah alır.
Anasına ses bombası almış. O müzik var.
Işıklı.
Işıklı mı?
Kapısı açılsa bitti.
<coughs>
Ben ondan gezdireceğim işte.
Ha şu.
Hani bak arkadaşlar, arabam da bu bak. Sürpriz arabam.
Mercedes.
Mazot yakmaz bir şey yapmaz.
Yapma, açma, açma. Açma oğlum, bir şey ne olur ya.
Ya ışıklar da yanıyor.
Öyle dur oğlum dur hele.
<laughs>
Bak oradan bak ışığımız yanıyor. Araba alsan araba işte ne var? Ya.
Aydın'a gidelim oradan.
Bak hele. Şunu alayım oğlum kalk. Dur öyle vallahi çocuğun battaniyesini ne yapacağını şaşırıyor.
Abi buyur.
Ha, annenden bak Hira'yı seviyor seni değil ha.
Anne, anne sen beni
Aha.
Ben seni severim anam, ben seni severim.
Anne şunu boyat.
Seni severim ben kimseyi sevmiyorum.
Dayatayım mı? Vallahi de.
Necla Hira.
Şu an, sıcak su var mı?
Çocuğum.
Anne ne diyor?
Kızım da kızım.
Çaydanlık da var.
Anam.
Anam kurban olayım ben sana kuzum.
Day day yap kız o day day istiyor.
Day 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 day.
Day day istiyor. Salla geri ileri. Ha.
Day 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 day. Bunun da gözleri ağrıyor arkadaşlar. Niye ağrıyor bilmiyorum. Ha şöyle mi? Day day day.
Onu istiyor.
Bak bak
Bak gördün mü?
Elini nasıl atıyor
He.
bak.
değil mi?
O bana geldi mi öyle diyor.
Kendi diyor valla. Day day day. Anam ya kurban olayım. Senin aklını yiyeyim. Seni veren Allah'a kurban olayım kuzum.
Aa!
Day day yap diyor.
Ha day day day.
Abi.
Day day day.
Ayakla buraya.
Sıcak suyunu içtim.
Bak.
Çekilme bak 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 bak. Hadi babası bir çağırasın.
Gel kızım.
Hı.
Gel kızım. Gel kızım. Gel anam gel.
Hayda.
Gel kızım gel.
At.
Gel bir day day yapalım gel.
At.
Gel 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 gel.
Abi.
Day day. Day day.
Bugün de böyle geçti günümüz arkadaşlar.
Day day.
Ne öğreneceğim dur oğlum.
Day day. Day anam day.
Yeter.
Day day.
Anam şapkasına ne bak
Hayda.
Day day day.
şapkasına.
At. Dayı at at.
Bugünümüz de böyle geçti. Ne öğreteceğim ama.
Anam benim.
At.
Kızımın şapkasına bak kızım. Ne bu? Böcük kızım bak burada böcük var böcük.
Bu tatil yemesi çok kötüymüş ya.
Dadıl mı?
Dadıl değil kızım.
Şapkası var.
<laughs> Ne anne?
Ben bunu Mustafa'ya yapıyorum.
Ne?
Ne?
Day day.
Ne dedim tatil?
Dadıl.
Day day.
<laughs>
Day kızım day.
Maya yok ki nedir?
Nadal, dadıl değil.
Day day.
Dayday mı?
Tatil mı mayası olmayacak ne öğreteceğim.
Ha, day day yapalım.
Mayası olsa.
Day day. Day anam day. Day
Aa,
Niye?
kızım day. Day day.
Hiç Serhat değil mi onu?
yarın bunu da eleştirirler diyemedik.
Tatılı mı?
Tatılı.
Day day mi yapalım kızım?
Ne öğreteceğim olur arkadaşlar.
Day day. Day day. Day anam day.
Sizden var ya ne istiyorlar biliyor musun?
Day day.
Oğlunla gelinin oturttur diyorlar.
Ha.
Hı.
Nasıl tanışmışlar?
Nasıl tanıştık kız?
Telefondan tanıştık. Nasıl tanışacağız? <laughs>
Nasıl kaç?
Onu ayrı bir video çekeceğim.
Dur
Ha bak.
Kadın değil ya.
Mustafa.
Al şunu ye.
Abim diyor. Yok.
<clears throat> Mustafa ver Mustafa.
Ya yok.
Al Mustafa.
Ben Mustafa yapıyorum dayı.
Al.
Al da iyi olma.
Ondan sonra nasıl tanışmışlar, nasıl kaçtılar?
Dökme.
Oo.
Yap.
Halil çekil hele bir.
O azıcık
Bize diyor bir anlatsınlar diyor.
Day day.
soğuksun.
Day day.
Anlat kız.
Day day.
Ne anladın?
Nasıl tanıştık?
Day day.
Nasıl kaçtık?
Telefondan tanıştık.
Day kızım day. Day day.
Ondan sonra diyor bak oturun diyor.
He.
Bir video yapın diyor.
Ulan yarın oturalım da bak 4'te.
Sabah dörtte.
Sabah 4'te kalk kız.
Ay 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 ay.
Biz çekelim videoyu.
Anca bitirir hikayeyi.
Kızım.
Gördün mü arkadaşlar eğlence diyor.
Çağır bakayım baba.
Sabah 4'te kalk da diyor.
Bak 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 bak.
Anca bitir.
Anca bitirir diyor
<laughs>
Gel.
hikaye.
Gel ana.
Ne var şuna şuna kızım
Ya sabah 4'te diyor bak
Gel.
hadi.
sabahla kalkalım.
Şuna bak şuna. Bak iyi bak.
Gel ana.
Bak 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 bak.
Kahvaltıda başlayalım anne.
Bak.
Gel.
<laughs> Ya vallahi nasıl gidiyor?
Gel kızım.
Ya kurban olayım.
Yok mu?
Anam neşem kız, evimin neşesi kız.
Sümbülüm benim, sümbülüm. Anam seni yiyeyim ben seni, yiyeyim kızım.
Anne. Anne.
Ne?
Şu kulağımın içi
Ha.
Sabah kahvaltıda
Tamam mı?
sızlıyor.
başlayalım.
He?
Teyzesinin kızı, teyzesinin gülü.
Şurup bir çıkak yürü dolaptan.
Nereden girdik, nereden ettik?
Gel kızım.
Nerede çık?
Şöyle atayım mı seni?
He.
Anne ben ama yapıyorum işte.
Şöyle atayım mı?
Halil bir sus. Nasıl tanıştın?
Böyle at diyor bak.
Olmazsa 6'da kaldır, akşam 6'ya kadar konuşalım.
Ulu kızım. Aman kızım, pamuk kızım, şeker kızım.
Abo.
Böyle at diyor beni diyor bak, böyle at diyor bak. Öyle mi? <laughs>
Gel oğlum sen bugün valla babanla konuşalım. Valla kanepeye oturalım bak.
Al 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 al.
Ne diyor be?
Mesule sen, ben, babam.
Gel.
Nasıl tanıştığınızı, nasıl
Çalıştırıyor.
Babası ne bilsin nasıl tanıştın?
kaç...
Babası yok ya.
Bir tane.
Arkadaş haydi yavaş yavaş çocuğumuzu hazırla.
Tamam biz bir şey konuşalım da.
Bak hava soğuk.
Taksim var benim daha ya. Ben götürürüm seni.
Yine konuşursunuz.
Day day. Day kuzum day.
Niye şunu büküyor kız?
Day anam. Kulağı sızılıyor.
Hani kulağı sızlıyorsa burada kal.
Açamadı ki.
Day day.
Açılmıyor, zorlayan onu ya.
Onu kafasına bastıracağım. Day day.
Sen burada kal da yarın ben çantanı getireyim.
Day day.
Yok.
He?
Ben sizin oraya.
Niye abi?
Yok diyor.
Bizim orada ne var da bizim orada diyorsun? Ne var?
Yatır mı var ne var? Day day.
Sen evinden niye acısın?
Bir hafta burada okula gidiyor da gel bir de benden sor.
Dayı da aynı gitiydi.
Götür açayım.
Annenden Miray'ı seviyor.
Ya.
Seviyor.
Öyle bak şey diyorlar, kızıyorlar.
Ben gideceğim.
Mustafa'yı da sevin diyorlar.
Bu sefer bu da şey diyor, beni sevmiyorlar diyor.
Seni sevmiyormuş bana dedi.
Ana ben ne yapıyorsun diyorum bir de çık.
Buradan da içiyor.
Gel oğlum gel anam gel.
Ne? Ne? Ağrı kesici mi?
Day day
Beni kucakla bakayım ben nasıl severim.
Ne kadar içecek onu?
day. İstim bir şey olmaz ona.
Oğlum ya ay, yeri ayrı. Gülerim adı da ağızlarımın tadı
Day day.
İki
bu.
Al.
He.
Diyor oğlum ya.
mi?
Gel.
Buldum da.
Day day. Day anam day.
Süper.
Ana buldum da.
Aslanım.
Hiç olmuyor, hiç.
Anam.
Aslanım. Evimin direği.
Şum benim.
İyi içini iyi çek de fotoğrafı.
Anne.
Day day.
Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video hazırladık.
Day day. Day. Day day.
İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere.
Day. Day day.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.
Day day. Day day. Day day.
Allah'a emanet olun.
Day day. Atalım mı seni?
Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Atayım mı seni anam?
Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım.
Atayım mı seni?
Herkese hayırlı akşamlar.
Seni atayım mı?